İyi günler dilerim. Bugün sizlere Venom'un yeni görevleri geldi. Bunları tanıtacağım. Nasıl yapacağınızı bunları da göstereceğim şimdi. Ama ondan önce Lightning'in az önce testnetini bıraktım. Onu da izlemeyi unutmayın. Kesinlikle çok güzel bir testnet videosu oldu. Sizler de onu yapın. Dediğim gibi Venom'un 2 adet görevi daha geldi. Bu görevleri dediğim gibi her zaman atacağım kanala. Sizler de yapın bu görevleri. Hiç eksiltmeyin. Şimdi 2 adet daha görevi nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle her zaman şu ilk videoyu izlerseniz zaten buradaki Venom'un kendi görev yerine geleceğiz. Venom.network/tasks sitesinde task sayfasını ziyaret edeceğiz. Burada önce Numi görevini yapacağız. Daha sonra Yield görevini yapacağız. Öncelikle Numi görevini yapalım. Complete Task butonuna tıklayacağız. Buraya tıkladıktan sonra Watch Video diyor. Hemen videomuzu izleyelim. Play butonuna tıklıyoruz. Play butonuna tıkladıktan sonra bu şekilde sizler de Venom'un bizlere izlemesini istediği videoyu izleyeceğiz. Bunu yaptıktan sonra zaten otomatik olarak Task Completed butonu sizlerde de çıkacaktır. İzlemenize gerek bile yok ama sizler yine izleyin. Bunu yaptıktan sonra diğer bir görev ise tweet görevi. Burada tweet butonuna tıklıyoruz. Tweet butonuna tıkladıktan sonra şu şekilde bir tweet atacağız. Tweetimizi attık. Tweetimizi attıktan sonra da tekrar geleceğiz Venom sitesinde burada check butonuna tıklayacağız ve burada da onaylandı. Burada bizlerden bir adet NFT buylamasını istiyor. Hemen bu şekilde clubnumi.net'e tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra bizleri Numi'nin NFT sayfasına atıyor. Buraya geldikten sonra istediğiniz bir Numi NFT'sinin üzerine tıklayın. Ben buna tıkladım. Buy now dedim ama ondan önce bizlerin bir hesap oluşturmasını istiyor. Hesabımızı oluşturduk ve Sign up butonuna tıklayıp hesabımızı kaydettik. Şu şekilde hesabımız açıldı otomatik olarak. Maile kod gitmeyecek. Otomatik olarak direkt mailinizi girdiğinizde hesabı açacak. Burada Connect Wallet diyeceksiniz. Connect Wallet dedikten sonra bu şekilde sizler Connect butonuna tıklayıp burada şifrenizi girip cüzdanınızı bağlayacaksınız. Cüzdanımızı bağladık. Sign in dedik. Şu şekilde 10 adet Numi'miz varmış. Hemen Buy Now butonuna tıklıyoruz. Bir adet NFT I agree Numi diyoruz. Ve Buy for bunu satın alıyoruz. Satın işlemimiz gerçekleştirilecek şimdi. Gördüğünüz gibi 3 adet fee ödüyoruz Venom'da. Hemen bunu yaptık ve işlemimiz gerçekleştirilecek. Bunu biraz beklememiz gerekiyor. Yaklaşık bir dakika bekledikten sonra congratulations dedi ve işlemimiz tamamlandı. OK diyoruz. Tekrar Venom Blockchain'e gelip check butonuna tıklıyoruz ve otomatik olarak burada gördüğünüz gibi tamamlanmış oldu ve en son görevimiz de Mint NFT görevi. Hemen burada NFT'mizi mintliyoruz. Bu görevde bildiğiniz gibi maksimum 1 dakika sürecektir ve bundan sonra işlemimiz tamamlanacak. İşlemimiz tamamlandı. Numi NFT'sini aldık. Bu şekilde buradaki görevlerimizi de tamamladık arkadaşlar ve burada Back to Projects kısmına tekrar tıklıyoruz ve son görevimiz Yield görevi arkadaşlar. Bu görev için de Complete Task butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra 3 adet görev mevcut. Burada öncelikle Yield'ın Twitter'ına gidiyoruz. Twitter'a gittikten sonra Yield'ı takip ediyoruz. Yield takip görevini yaptıktan sonra follow deyip işlemimizi tamamlıyoruz. Yield Twitter görevimizi tamamladıktan sonra burada ikinci görevimiz Hub Yield IO kısmına tıklayacağız. Burada sitemizi ziyaret edeceğiz. Sitemizi ziyaret ettikten sonra Connect Account Bölümüne tıklayıp Venom'umuzu bağlayacağız. Burada connect diyorum ve Venom'umuzu burada sign deyip bağlıyorum. Tekrar sign dedim. Tekrar confirm dedim. Burada tamamlanacak işlemlerimiz ve gördüğünüz gibi buradaki işlemimiz tamamlanacak birazdan. Burada bağlantımızı gerçekleştirdikten sonra burada yapmamız gerekecek bir post atacağız. Bu postu da istediğiniz bir şekilde atabilirsiniz. Simgeler de mevcut. Bir simgeyi kullanalım. Bu simgeyi kullandıktan sonra buraya da YouTube adresimizi yazıp Mahe is best yapalım ve şurada Venom testnetine bağlayıp buradaki işlemi paylaşalım. Siz istediğinizi tabii ki de yazabilirsiniz. Ben burada sizlere göstermek amaçlı yazdım. Bu işlem de yaklaşık 1,5-2 dakika sürebilir. Bunun bilgisini de vereyim şimdiden. Evet, işlemimiz good job şeklinde tamamlandı arkadaşlar. Bu görevi tamamladıktan sonra tekrar Venom'un görev sitesine geldik ve checkledik ve buradaki işlemimiz de tamamlandı. En son görevde mint edeceğiz NFT'mizi. Hemen bu işlemi de zaten artık siz de alışmışsınızdır. Tıklayacaksınız ve NFT'yi mintleyeceksiniz. Bu da en fazla 1 dakika sürecektir. NFT'miz de bu şekilde bizlere tamamlanmış olarak geldi. Yield görevi de bu kadar basitti. Bu yield görevini yaptıktan sonra tekrar Back to Project kısmına gelirsiniz ve burada gördüğünüz gibi 10'da 10 bütün görevleri tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki görevlerde tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Burada V-Up, OxyChat, Amon, Venomize, Gravix, One Art, Venom Burn. Bu görevlerin hepsi de gelecek. Bu görevler geldikten sonra buradaki NFT'ler hepsini dolduktan sonra galiba bitirecekler gibi düşünüyorum. Bu şekilde bizler umarım buradan güzel bir kazanç sağlayacağız. Eğer elinizde token olarak testnet token olarak Venom'lar az ise Get Testnet Venom kısmına tıklayarak buradaki görevleri tamamlarsanız sizlere token gönderecekler. Hiçbir şekilde zorlanmayacaksınız. Günlük quizler var mesela. Burada 5 adet alabiliyorsunuz veya Discord görevleriyle tamamlayabiliyorsunuz. Videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsindir. Herkese iyi günler dilerim.